Bak arkadaşım, ben eğer bir Allah varsa ona karşı namusluyum. Ben Allah'ı aldatamam.
Öyle gözükmüyorsunuz burada.
Ha ben menfaatim için inanmam. Ben hocam ne dedi?
Kimse öyle inanmıyor.
Hocam ne dedi? Eşhedü dedi. Ha sen demek ki öyle yapmıyorsun.
Kimse menfaat için inanmıyor zaten. Gerçek olduğu için inanıyoruz biz.
Ha bir dakika. Bir dakika, sen ne diyorsun? Ama diyorsun inanmazsan yanarsın. Ben razıyım. Yeter ki doğruyu bileyim.
Nasıl bir kanıt bekliyorsun bir bilim insanı olarak? Ne senin fikrini değiştirirdi? Dini bir inanca da sahip olmanı sağlardı.
Çok basit. Mesela İsa'nın mucizelerinden bir tanesini birisi yapsa bugün, aa dersin vallahi doğruyum, değil mi? Veya Musa gibi birisi şöyle değneğini vurup Kızıldeniz <laughs> falan ayırsa, bak, bak abi bu oluyor demek derdi. Bir Tanrı'nın varlığı hakkında en küçük bir işaret göremedik. Yok böyle bir şey. Ve söylenilen, yani din adına söylenilenlerin hepsinin bir açıklaması olduğunu veyahut bunların alenen yalan olduğunu görüyorsun. Yani bunları gördükten sonra hala ben inanıyorum falan. İşte bazıları diyorlar ki işte efendim ben dine inanmıyorum ama bir güç var. Ben nereden biliyorsun? Şimdi söyle bana. Yani işte bu fuzzy logic yani. Saçma. İnsan suresinde ne diyor? İnanmayanı öldür. Yani onun için ben ne dedim?
Kur'an öğreten bir şey değil.
Din her şartta zarar.
İntihar saldırısı yapan adamın kime bir, hani kimden bir çıkar elde edecek?
Din işte, din yetiyor ya. Cennete gidecek herif, daha ne çıkar istiyorsun? Bu inanç var ya, dünyanın en tehlikeli şeyi. Düşünmeden inanmak var ya, sorgulamadan inanmak en tehlikeli şey.
Bir yerden.
Ben küçücük çocukken dahi bunların hiçbirisini kabul edemedim. Dedim kardeşim sorgulayamadığım şeyi ben ciddiye almam. Ve onun için bugün yobazlarla modernlerin ben Kürtlerle diğerleri arasından çok daha kanlı bir savaş vereceklerine inanıyorum. Bakın Kürtlerle iş kolay halledilir. Ötekilerle olan iş kolay halledilemez. Ötekisi en korkunçtur.
Tekbir getirdim mi yandın.
Aynı aile içinde çocuk babasını vuracak, göreceksiniz. Sokaklarda millet birbirini vuracak. Oraya gidiyoruz. Yani şimdi mesela bizim dindarlara soruyorsun hangi dinden olursa olsun. Diyorsun ya kardeşim niye bir tanrı, ama diyor bir sebep olması lazım. İyi güzel, peki onu kim yarattı?
Hı hı.
Ama diyor onun sebebi yok.
Evet.
Ulan bu ne biçim <laughs> yani? Sebebi yoksa iyi, onu aradan çıkartalım, kainatın da sebebi yok deyip rahatlayalım abi. Sonsuz güzel de, sonsuz büyük de, sonsuz güçlü de var. Hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla arkadaşım bilmediğimiz o kadar çok şey var ki bunları gelip de yok işte sonsuz güçlü, sonsuz bilmem ne. Kendini avutmak için istiyorsan yalan, kendi kendini kandırma. Şimdi sen dersen ki efendim bu evrenin sonunda bize merhaba diyecek Aristo'nun tanrısı duruyor. Eğer görürsek başımızın üstünde yeri var. Değil mi? Hiç dert değil yani. Gerçek bizim dışımızda olduğunu kabul ettiğimiz bir dünya. Biz bu dünyaya yaklaşmaya çalışıyoruz. Bunu kontrol etmek mümkün. Test edebiliyorsun. Ötekilerini test veya ediyorsun da fos çıkıyor. Fos çıktığı anda bırakmazsan o zaman iman haline geliyor. Ne kadar saçmaysa inandığım ben o kadar sevapkar falan. Yani öyle saçma sapan şeylerle hayat yaşanmaz yani, değil mi? Amerika O kadar cahilleşmiş durumdadır. Size anlatamam. Bugün siz Kentucky eyaletinde evrimi öğretemiyorsunuz okullarda. Yasak.
Oradan da alıp o dergileri buraya uyduruyorlar.
Tabii biz yani bu konuda bir makale yayınlandı Amerika'da. Vehbi Dinçerler zamanında Amerikan Protestan grubunun buradaki Müslüman grubuna nasıl bunları öğretti, nasıl bunların propagandasını yaptı konusunda bilimsel makale var ya. Biz Tanrı yaratmayı pek seviyoruz. Ya önceden yaratılmışları ithal ediyoruz. İşte Müslümanın tanrısı, Hristiyanın tanrısı var. Yani çok bulamadığımız zaman da kendimizi yaratıyoruz. Yani Atatürk'ün başına gelen en büyük felakettir tanrılaştırma. Yani adamcağız kalksa herhalde tekrar kahrından ölür ya. Bugün bakın dünyada bir tane medeniyet. Tek bir tane. Yunan medeniyeti. Avrupa'ya gitmiştir o medeniyet. Peki nasıl gitmiştir Avrupa'ya? Götürenler kim biliyor musunuz ekseriyet? Müslümanlar. Müslümanlar. Endülüs bir uçta. Beytül Hikma Bağdat'ta. Şiş bir faaliyet. İnanılır gibi değil. Yani Fuat Sezgin'in kitaplarını okuyun ne olur. Aklınızdır. Orada Cabir diyor ki biz diyor insanlar icap ederse insan yaratırız. Hatta peygamber yaratabiliriz. Müslüman bunu söylüyor. Kimse de yok demiyor. Muazzam bir medeniyet ve bu medeniyet küt diye çöküyor. Çökerten kim? Türk akınları. Cengiz Han'ın orduları bir geliyor. Tarumar ediyor. Yok ne var ne yok. Bağdat'ta Dicle günlerce siyah aktı derler mürekkep. Bu bir egzajerasyon olabilir ama bu şeyi gösteriyor. Meydana gelen büyük tahribatı gösteriyor. Biz Moğolistan'a gittiydik. Orada Harharin'e götürdü. Ya ben istedim. Orhun yazıtlarını görmek istedim. Tomurtogo beni götürdü. Ya dedim 10 gün. Abi şimdi hadi Hiungnu'yu anladık. Hunlar sizin de atalarınız arasında. De Türkler ne oluyor? Dedi ulus olarak görme. O zaman ben anladım ki bizi Türklükten koparan Müslümanlık. Her şeyi izah eden bir kuram aslında hiçbir şeyi izah etmiyor. Test edilemiyor. Ya test edilemiyor ne demek? Sen gerçekle temasa gelemiyorsun. Yani gerçeğin sana ya bak bu olmadı demesi lazım ki sen diyesin aa ben bunu böyle zannediyordum ama bak tabiat, çevre neyse ne hakkında fikir beyan ettiysem o bana dediğimin gerçek olmadığını söylüyor. Yani ben gerçek zannettiğim bir şeyin gerçek olmadığını öğrendim. Bunu nasıl öğrendim? Gerçek olan bir şey bana mani yok. Ama bu gerçek olan şeyin de ben her tarafını görmüyorum. Benim sadece bir dediğimin doğru olmadığını gösterdi bana. Dolayısıyla ben ona göre görüşümü değiştirmem lazım. Düzeltmem lazım. Ama hep şuna da hazır olmam lazım. Bu düzelttiğim şekliyle de benim yeni varsayımım bir itirazla çarpışabilir. Ama varsayımların mutlak surette gerçekle temasa gelebilir laflar olması lazım. Paris Üniversitesi Orta Çağ'da doktora tezi veriyor. Bir iğnenin ucunda kaç melek dans eder? Şimdi dam üstünde saksağı. Ne Buna cevap vermek mümkün değil. Çünkü gerçekle temasa gelmesi mümkün değil. Gözlem yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Ne yapıyorlar? Bunlar işte din kitaplarını okuyor bilmem ne. İşte buna göre, buna göre, buna göre. İşte bu Aziz'in dediğine göre falan. İşte en fazla bu kadar melek dans eder. Güzel. Nasıl kontrol edeceğiz bunu? Yok. Bir iğnenin ucunda kaç melek dans eder dersen bunu hiçbir zaman hiç kimse kontrol edemez. Bir teori ortaya, bir kavram ortaya atarken şunu da yapman lazım. Bu kavram veya bu teori şu, şu, şu gözlem ve şu, şu, şu mantık nedenleriyle bana doğru geliyor. Şu gözlemleri yaptım, bu bana doğru geliyor diyebilmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sen diyorsun ki orada bizi ve kainatı bilmem ne yaratan Tanrı'yla karşılaştık. Şimdi o zaman o Tanrı'ya şu soruyu soralım. Zat halinizi kim yarattı? Her şeyin bir yaratanı varsa ona da sormamız lazım. Seni kim yarattı? Bilim tarihine baktığın zaman da bu hep böyle gelişmiş. Birileri bir hipotez ortaya, bir varsayım ortaya atmış. Ondan sonra birileri demiş ki kardeşim şu, şu, şu gözlemler bundan uyuş. Ondan sonra birisi demiş ki ben eski varsayımın açıkladıklarını ve bu yeni gözlemleri açıklayan yeni bir varsayım ortaya atıyorum. Biz gerçeği, gerçek dediğim bizim hayalimizde olan bir şey, bizim dışımızda olan bir şey. Ama bu gerçeğin mutlak olduğunu kabul etmezsen bir adım sonrası tımarhane. Bizim dışımızda bir gerçek var ama biz buna tam ulaşamıyoruz, yaklaşabiliyoruz. Niye ulaşamadığımızı da biliyoruz. Yeteri kadar gözlem yapamıyoruz. Gözleyip anlaman lazım. Fakat bunları gözlemek için sonsuz ömür lazım. Yani her şeyi gözlemen mümkün değil. O zaman ne yapacaksın? Gözlediğin bazı şeylere diyeceksin ki ya bunlar sanki belli bir izah etrafında toplanıyor. Biz bu izahı bir varsayım olarak kabul edelim. Bu varsayım ne zamana kadar geçerli olsun? Biz bu varsayımı yanlışlayacak bir gözlem yaparsak o zaman bu varsayımdan vazgeçelim. Yeni bir varsayım ortaya atalım. Ama yeni varsayımımız eski varsayımın izah ettiği her şeyi izah ettiği gibi bu eski varsayımı yanlışlayan gözlemi de izah etmesi lazım. Dikkat ederseniz bilgi bazımız genişliyor. Peki %100 doğruyu mu bulduk? Hayır. Daha çok şey biliyoruz, daha çok şey anlıyoruz ama bunun %100 doğru olduğunu bilmiyoruz. Onun için bunu test etmeye devam ediyoruz. Doğruyu bulmak sizin görevinizdir. Ben politikayı bir kere şöyle tanımladıydım. Gerçeği bir labirent içinde gizleme sanatı politikadır. Doğru. Ama kimse doğru söylemez.